Besinler içerisinde son başlığımız proteinler. Hücre ve dokuların bütünlüğünü sağlamada görev alıyor. Metabolik tepkimelerin gerçekleşmesinde, oksijen, demir moleküllerinin taşınmasında, depolanmasında görev alıyormuş. Hormon, reseptör, metabolik süreçlerin düzenlenmesi, hücrelerin sinyal iletilmesinde rol alıyor. Antikor olabiliyor ki savunma. Hocam ne diyorsun? Bekle. Hücredeki hareket proteinleri kas kasılmasında ve hücre içinde moleküllerin taşınmasında görev alıyor. Proteinler enerji kaynağı olarak kullanılabiliyor. Ben şöyle özetleyeyim mi sana? Proteinler kan gazlarını taşır. Adı hemoglobin olur. Protein savunma yapar. Adı antikor olur. Protein yapıya katılır. Derinin, saçın, tırnağın adı keratin olur. Protein kaslarda oksijen depolar, adı miyoglobin olur. Protein DNA'yı sarar, adı histon olur. Kasların kasılmasını sağlar, aktin miyozin olur. Bir de amino asitler enerji verebilir gibi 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 yüzlerce, binlerce görevi var proteinlerin. O yüzden proteinler öyle kafamıza göre yıktığımız, hadi yıkalım enerjisini alalım dediğimiz moleküller değildir. Bir de şunu unutmayın, İnsanda protein depolanmaz. Biz ne depoluyoruz? Nötral yağ. Değil mi? Dün öğrendik. Nötral yağ depoluyoruz. Protein depolamıyoruz. Proteinleri yapıya katıyoruz. Hocam hormon olabiliyor. İşte insülin, glukagon gibi hormonlar mesela protein yapılı. Hücre içerisinde sinyal taşıyan ya da hücre zarında hücreye geçtiğimiz zaman öğreneceksiniz. Glikoprotein gibi reseptör olan, bir şeyleri tanımamıza yardımcı olan maddeler de olabiliyor. Nedir proteinlerin yapı taşı? Amino asit. Amino asitlere baktığınız zaman bir alfa karbon merkez karbon, bir radikal grup değişken, amino asitlerin birbirinden farklı olmasını sağlayan grup, bir hidrojen grubu, karboksil grubu ve amino grubu var. Yani bütün amino asitlerde aslında şu kısım ortak. Ama bu kısım değişken. Mesela bu kısım sadece hidrojense amino asit adı glisin. Metil grubuysa alanin, CH2, CH2, SCH3, metionin, CH2SH, sülfidril grubu varsa sistein gibi. Bu böyle sabaha kadar sürer hocam. Zamanı gelince amino asitleri de bu şekilde öğreneceksiniz. Daha çok erken. Peki hocam, amino asitlerin yan yana dizilmesi aynı glukozların yan yana dizilmesi gibi rastgele mi oluyor? Yani glukoz, glukoz, glukoz şeklinde dizilme öyle glikojen, nişasta gibi şeyler sentezliyor canlılar. Peki amino asitte de mi öyle oluyor? Hani kafasına göre hücre alıp amino asitleri yan yana mı diziyor? Hayır. Amino asitler DNA'dan gelen şifreye göre yan yana dizilir. Bunu protein sentezinde öğreneceksiniz. Yani bir kod olacak ve bu kod bize amino asitleri hangi sıraya göre dizmemiz gerektiğini söyleyecek. İşte bizim birbirimizden de farklı olmamızı sağlayan temel şeylerden bir tanesi bu. Çünkü tek yumurta ikizleri hariç herkesin DNA'sı farklı. Baktığımız zaman Amino asitler yan yana geliyorlar ve tabii ki bu bir dehidrasyon tepkimesi. Dehidrasyon, su atmak. Bakın bağ kadar su açığa çıkıyor. Çıkmış sınav sorusudur. Eğer siz şu şekilde amino asitleri yazarsanız yan yana, şuraya radikal grup, şuraya amino grubu, buraya hidrojen. Hadi buraya da bir tane H2N, C, COOH, hidrojen ve R yazalım. İki amino asit bu şekilde yan yana gelecek. Birinci amino asitin karboksili ile ikinci amino asitin amino grubu arasında peptit bağı kurulacak. Ve işte o su nasıl çıkacaktı? Buradaki hidroksil, buradaki hidrojenlerden bir tanesi karboksil hidroksilini kaybetti. Amino grubu hidrojenini kaybetti ve bu şekilde oluşan bağın adı peptit bağı oldu. Bir tane su çıktı arkadaşlar. Bakın iki tane amino asit yan yana geldiğinde biz bu yapıya dipeptit diyoruz. Tamam, İki amino asit yan yana gelmesi dipeptittir. 3 tane amino asit yan yana geldiğinde de adı tripeptit olur. Burada dipeptit iki peptit bağı demek değil, iki amino asit demek. Tripeptit 3 peptit bağı değil, 3 amino asit demek. Buna da dikkat edelim. Mesela bir dipeptit sentezlendiğinde kaç su çıkar? Bir tane su çıkar. Bak bir tane bağ var çünkü. Bu şekilde de testlerde matematiksel sorularla karşılaşıyorsunuz. Şimdi burada ünlem attığım çok kıymetli bir bilgi var. Yine ÖSYM'nin sormayı sevdiği bir soru. Proteinler sentezlendiği anda işlevsel değildir. Yani siz bir protein sentezlediğinizde, işte nasıl olabilir hocam o? Birazdan bir siyah sayfada açarım sizin için. Bu bir DNA molekülü. İşte DNA'dan mRNA denilen mesajcı RNA sentezleniyor. Sonra ribozoma gidiyor. Ribozomda bir protein sentezi, hop protein sentezleniyor. Şimdi bu proteinin sentezlendiği ilk hale primer protein, primer yapı diyoruz. Ve ne demiş kitabımız? Bu hiçbir işe yaramaz. Yani işlevsel değildir. Bakın yeni sentezlenen polipeptit işlevsel değildir. Ne olması lazım? Katlanması lazım hocam. İşlevsel olmaları için 3 boyutlu yapı kazanması lazım. Bazen de birden fazla peptit yan yana gelmesi lazım. Mesela bizim hemoglobinimiz, yani kanımıza kırmızı rengini veren, oksijen taşınmasını sağlayan protein 4 tane zincirden oluşur. 2 alfa 2 beta. Hatta duyarsınız alfa talasemi, beta talasemi. Hani bunlar anemi türleridir. İşte o alfa ve beta kelimeleri buradan gelir. Çünkü hemoglobinde 4 tane zincir vardır. Yapılarında demir var. Bu iki zincirin ikisi alfa, ikisi beta'dır arkadaşlar. Bu zincirlerde işte problem olduğunda ona göre hastalık isim alıyor. Alfa talasemi, beta talasemi gibi. Peki o zaman Buradan yola çıkarak işlevsel hale gelmesi için proteinin ne olması gerekiyormuş hocam? Ya katlanması gerekiyor ya da katlanmayla beraber birden fazla da protein zincirin bir araya gelmesi gerekiyormuş. Buraya meraklısı için şaperonlar diye bir kelime koydum. Moleküler biyolojinin yapı taşıdır şaperon proteinler, meraklısı araştırabilir. Proteinlerin 3 boyutlu yapısı onların fonksiyonel hale gelmesini sağlıyormuş. Çok güzel, bravo. Ama bazen bazı durumlarda sıcaklık değişimleri, pH değişimleri, ortamın iyon şiddeti, tuz konsantrasyonu değiştiği zaman proteinin 3 boyutlu yapısı bozulabiliyor. İşte biz buna denatürasyon diyoruz. De Latince'de olumsuzluk, atmak. Natür doğal. Denatürasyon doğal halinin bozulması demek. Denature, denatürasyon doğal hali bozuluyor. Proteinlerin katlanması değişiyor yani. Burada dikkat etmemiz gereken şey, çıkmış ÖSYM sorusu da çok tatlı bir şey sormuştu. Demişti ki denatürasyonda hangi bağ etkilenmez? Denatürasyonda peptit bağ etkilenmez. Yani bir proteinin 3 boyutlu yapısı bozulduğu zaman onun amino asit dizilişi falan değişmiyor. Değişseydi dünyada renatürasyon diye bir kelime zaten olmazdı. Çünkü bazen 3 boyutlu yapısı değişen proteinler o bozulmaya neden olan faktör ortadan kalktığı zaman tekrar eski haline gelebiliyor. Bazen, her zaman değil. Yani siz bir yumurtayı kızarttığınız zaman o denatüre oldu, onu renatüre hale getiremezsin. Tamam? Ama mesela saçınız kıvırcıktır. Girersiniz banyoya, yıkarsınız, dümdüz çıkarsınız. Bak bir denatürasyon oldu şu anda. Çünkü saç protein, keratin proteinler. Sonra kurumaya başladığında saçınız tekrar ne olacak? Eski haline gelecek. İşte denatürasyondan renatürasyona geldi. Buradaki olay da şu. Aslında bazı amino asitler arasında disülfit köprüleri kurulur arkadaşlar. Bakın şurada sülfür içeren değişken gruplar ifadesi. Bu bir kalsın. Ekranı kararttığım zaman buna gireceğim, tamam mı? Hocam süt ısıtıldığında içinde bulunan proteinler denatüre olur. Soğutulduğunda 3 boyutlu yapı geri kazanılabilir. Bazı durumlarda ama bu olmayabilir dedik. Yumurtayı kızarttın, o gitti artık, tamam. Ha, 3 boyutlu yapının değişmesi besin değerinin kaybolması anlamına gelmez. Proteinin işlev yapamayacağı anlamına gelir. Çünkü eğer besin değeri kaybolsaydı o zaman biz eti pişirmezdik, yumurtayı kızartmazdık değil mi? Çiğ çiğ yerdik. Bu da yine testlerde karşınıza çıkan cümlelerden bazıları olacak. İşte denatüre, renatüre muhabbet. Evet, enzimlere tabii ki girmiyorum. Enzimler bambaşka bir konu. Şimdi hocam bir gözlerimizi dinlendir. Şöyle bir arkanıza yaslanın arkadaşlar. Proteinler konusu önemli. Hocam tabii ki her konu önemli ama buradan çok fazla soru var. Protein sentezine de hazırlık olsun. Karbon, hidrojen, oksijen, azot kesin var. Bazılarında fosfor, kükürt vesaire de olabiliyor.
Sülfür içeren amino asidi çizeceğim zaman tabii ki bunları böyle çizmeyi ezberlemeyin. Ben size bir şeylerin mantığını anlatmaya çalışıyorum. Hani ezbere bilmek zorunda değilsiniz ama biyokimya ile moleküler biyoloji uğraşırsanız tabii ki bunları öğreneceksiniz. CH2SH, şöyle yapalım. Bir tane daha CH2SH'lı amino asit çizelim. Mantık arkadaşlar. Ben size mantığını öğretmeye çalışıyorum. Şimdi bu iki tane amino asit tabii ki peptit bağı ile yan yana gelecek. Yani karboksilin şu şekilde hidroksil kaybettiğini, şöyle olsun. H2E'nin de hidrojen kaybettiğini düşünüyorum. Ve şurada bakın bir peptit bağı oluşturuyorum. Bu peptit bağı. Burada bir sıkıntı yok. Ama bir de bu CH2SH, CH2SH var ya, sülfidril grupları, bunu organik kimyada öğreneceksiniz. Sülfidril grubundaki hidrojenler şu şekilde arkadaşlar kaybolursa şurada kükürtler arasında da bağ kurulur. İşte proteinin katlanmasını sağlayan bağlardan bir tanesi kükürt kükürt, yani disülfit köprüleri bunlardır. Tabi arada hidrojen hidrojen bağları da oluşuyor. Eğer siz bir proteini, mesela buralarda bir sürü amino asit olsun, bir proteini denatüre etmek için şunu kopartırsınız. Peptit bağını değil. Peptit bağı sağlam kalır. O yüzden tekrar edelim. Denatürasyonda peptit bağına zarar gelmez. Amino asit dizilişi değişmez. Dolayısıyla amino asit sayısı vesaire korunur. Ve bu bağın kopmasına neden olan şey ortadan kalktığında tekrar eski haline gelebilir. İşte biz de buna renatürasyon, renature, yani doğal halini tekrar kazanması diyoruz. Denatürasyon, renatürasyon muhabbetimiz bu. Her denatürasyondan sonra renatürasyon olmak zorunda değil. Denatürasyonda peptit bağı korunur, amino asit sırası değişmez. Katlanma bozulur, fonksiyonel yapı kaybolur. Peki hocam ne dedin sen bize? Hemoglobin olabilir, oksijen taşınması, miyoglobin olabilir, kaslarda oksijen depolanması, aktin miyozin proteinleri kas kasılması, histon proteinler DNA'yı sararak onu böyle koruması, keratin saç, tırnak, deri yapımına katılması, antikor savunma proteini bağışıklık sisteminin bir elemanı olması, hücre iskelet elemanları, bunu hücrede öğreteceğim size. Mikrotübül, mikrofilament, ara filamentler, hücrenin şeklinin korunması, organellerin sabitlenmesi, çekirdeğin sabitlenmesi gibi görevler görecekler. Yani dolayısıyla hocam proteinler deniz derya, enzim konusu olacak katalizör, hormon konusu olacak düzenleyici. Bunlar bakın çok ama çok kıymetli. Protein elbette ki yapısaldır. Zorunlu hallerde amino asitler enerji kaynağı olabilir arkadaşlar, tamam mı?
Kaynağı olabilir ama proteinleri depolamıyoruz. Ben söylediğim için arkadaşlar bu cümleleri biraz böyle hızlı yazıyorum. Yazı karakterime takılmayın, tamam mı? Sonuçta bu bir tekrar. Az önce söylediğim şeyleri tekrar ediyorum. Bir protein sentezlendiği sırada primer haldedir ve bu protein işlevsel değildir. İşlevsel olabilmesi için katlanması gerekir. Katlanma bozulduğu zaman biz buna denatürasyon dedik az önce. Proteinlerin yapı taşları amino asitlerdir. Amino asitlere baktığımız zaman karboksil grubu asidik özellik, amino grubu bazik özellik gösteriyor. O yüzden hocam aslında nedir? Amfoter özellik gösterir. Ve unutmayın, amino asit kelimesinin içerisinde asit kelimesi var ancak bütün amino asitler asidik değildir. Bazıları bazik, bazıları nötr, bazıları asidiktir. İlk bulunanlar asidik olduğu için öyle sanılmış. Mesela yine meraklısı için lizin, arginin, histidin baziktir. Glutamik asit, aspartik asit asidiktir. Glisin nötrdür gibi 20 çeşit amino asidimiz var ve yetişkin bir insanda, mesela ben de, çocuklarda değil ben de 12 tanesini sentezlerim, 8'ini dışarıdan alırım. İşte bu dışarıdan aldıklarımı arkadaşlar temel yani esansiyel amino asit denir. Aynı esansiyel yağ asidi gibi. Bunları dışarıdan almak zorundayım. Kendim üretemem. Üretemediklerime ne diyormuşum? Temel amino asit diyormuşum. Evet, proteinler bu kadar arkadaşlar. Okul kitabımızda gördüğünüz gibi bir sayfa vesaire. Umarım anlaşılmıştır. Hepinize kolay gelsin.